Rusya'nın Sovyetler Birliği sonrasında sıfırdan geliştirdiği ilk askeri nakliye uçağı olan İ L yüz on iki V uçağının prototipinin Moskova bölgesindeki uçuşu sırasında düştüğü açıklandı. Bir kaynağın açıklamasına göre İ L yüz on iki V askeri nakliye uçağının prototipi Moskova bölgesindeki Kubinka'da düştü. Birleşik Uçak Şirketi bilgiyi doğruladı. Olayın bir eğitim uçuşu sırasında meydana geldiği belirtildi. Kurulan özel komisyon olayın nedenlerini araştıracak. Rusya'nın uzun yıllardır kullandığı Antonov A N yirmi altı uçağının yerine geçmesi beklenen İlyushin İ L yüz on iki V askeri nakliye uçağı, Sovyetler Birliği döneminden sonra Rusya'da sıfırdan geliştirilen ilk uçak olma özelliğini taşıyor. İ L yüz on iki V uçağıyla ilgili çalışmalar iki bin on dörtten bu yana devam ediyor. Yeni uçağın hizmet süresi tamamlanmak üzere olan A N yirmi altı uçaklarının iki bin otuza kadar yüzde ellisinin, iki bin otuz ikiye kadarsa yüzde doksanının yerine geçmesi bekleniyor.